Şimdi size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you.
Kardiyonuzu yaparken, yani ben kendim normalde HIIT kardiyo yapıyordum. Hani 2 dakika boyunca koşuyordum. 3 dakika boyunca hızlı bir şekilde adım atarak ilerliyordum. Ama tabii ki de Ramazan ayında bu değişiyor ve sizinkisi de değişebilir. Örnek veriyorum, ben 1,5 saat boyunca sadece yürüyorum. Sadece yürüyüş yapıyorum. Normal adım atıyorum. Hani hızlı da yürümüyorum. HIIT de yapmıyorum. Sadece normal, klasik bir şekilde ilerliyorum. Şimdi şöyle de bir durum söz konusu. Beslenmeye gelecek olursak, sahurda kendinizi tok tutabilecek ama aynı zamanda da yormayacak kaliteli besinler yerseniz, kaliteli gıdalar tüketirseniz bu sizin için çok daha iyi olacaktır. Örneğin sahurda poğaça, simit, bu tarz bir şeyler, hani katmer falan filan, bu tarz şeyleri yemenizi önermiyorum. Çünkü bu siz gece uyurken de vücudunuzu yoracaktır. Sabah uyandığınızda da yani uyku kalitenizi filan etkileyecektir. Ve bu yüzden bunlar için vücudunuz sıkıntıya girebilir. Ya tabii ki de sadece bu Ramazan ayında sahur beslenmesi için söylemiyorum ben bunu. Bütün zamanlar için söylüyorum. Sizin için daha iyi olacaktır. Örnek veriyorum, haşlanmış yumurta yiyebilirsiniz. Hani tost da yapabilirsiniz aslında. Ama çok fazla aşırıya kaçmayacak düzeyde. Ben de bazen yapıyorum. Ben de bazen abartıyorum. Bunlar normal bir şey. Ama ben genelinden, hani genel olarak olan şeylerden bahsediyorum. İftar zamanında da her zaman iftarımızı mümkünse, hani imkanımız varsa sadece hani bir kase çorba ile filan açın. Ben bazen hani 2 kase filan çorba içiyorum. Ondan sonra iftarı filan bitiriyorum. Daha sonra ara öğünlerimi filan yiyorum. Normal ana öğünümü filan daha sonradan yiyorum. O anki hani mesela örnek veriyorum, bugün ben kardiyo yapıyorum. 1,5 saat boyunca yürüyeceğim. Bu benim tabii ki de Ramazan ayında her gün sürekli yaptığım bir durum değil. Ve ben bunu bugün yaptığım için büyük ihtimalle çok fazla hani enerji kaybettiğimden de dolayı acıkacağım. O yüzden iftarda hani bir kase ya da yarım kase bir çorba içeceğim. Daha sonrasında ana menüye döneceğim direktmen. Önemli olan kendinizi, vücudunuzu bilmeniz ve mümkün olduğunca kendinizi kontrol edebilmeniz. Hani bunu özellikle Ramazan ayı için söylüyorum.
Çünkü Ramazan ayında iftarda bir anda insanlar yemeğe falan yüklenebiliyor. Ve bu da gerçekten çok fazla sizi şişirebiliyor. Ben bunu söylüyorum ama bu bazen benim de yaptığım hata oluyor. Tabii ki de insanların elinde olmayabiliyor. Çok doğal bir şekilde. O anki açlıkla, o anki susuzlukla filan. Mesela ben bazen öyle yiyorum ki hani artık nefes alamayacak filan duruma da gelebiliyorum. Hani nefesim filan da daraltıyor. O da olabiliyor. Ama olmaması gerekiyor tabii. Ve bazen de bunu genelde her gün yapmaya çalışıyorum açıkçası. Bazen de iftardan önce antrenman yapmaya çalışıyorum. Hani sadece kardiyo değil. Örnek veriyorum, iftara 1 saat kala ya da 45 dakika kala antrenmanımın yapacağım süreye yayarak, hani tam iftar zamanı, tam ezan saatine denk gelmeyeceği süreye göre ayarlayarak o saate göre kol antrenmanı falan yapabiliyorum. <laughs> Kol antrenmanı yapıyorum. Hani ön kol, arka kol falan çalışıyorum. Ama böyle kendimi çok zorlayacak ya da açken çalıştığım zaman verim alamayacağım vücut bölgelerini çalışmıyorum. Örnek veriyorum, sırtı açken çalışamazsınız. Hani çalışamazsınız dememden kastım şu. Aslında çalışamazsınız değil, çalışırsınız ama tam olarak o verimi alamazsınız. O verimi alabilmenizin imkanı yok. Hani iftarınızı yaparsınız. İftarınızı yaptıktan 1 saat, 2 saat sonra, 1,5 saat sonra o anki hani durumunuza göre bağlı, kendi ayarladığınız zamana, yediklerinize göre bağlı olarak yapabilirsiniz bunu. Hani sırt antrenmanını o zaman yapabilirsiniz. Çünkü sırt sizin de bildiğiniz üzere çok büyük bir kas grubu. Hani küçük bir kas grubu falan değil. Yani ön kol, arka kol gibi değil. O yüzden onu o şekilde yapabilirsiniz. Yani bugünkü anlatacaklarımla bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler dilerim.